Emek vermemiş ya salak budala, sana kemik atıyorum hemen yakala. Nerede ekmek varsa hemen atla odala. Bazı insanlara olmak lazım ukala. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad her zamanki gibi rıdıktan katini vaat vermek, sizleri güldürmek, eğlendirmek için kardeşim. Ama etrafta adam kokusu alamıyorum. Şimdi geldi, şimdi geldi, o da benim kokumu aldı. Geldik mi bro? Ama sen silah bulamamışsın. Bugün bir silahsızlık var, seni anlıyorum. Çok güzel gitti Mustafa, bak bu silah bulmuş, bu tehlikeli. Elara abilerin lobisi, sakin ol. Sakin ol, gaza gelme. Gelirsen ben çok fena gelirim, genelde gelirim. Yapma, böyle çıkışlardan kaçma. Kardeşim hemen arkamızdan gelin, tamam mı? Her taraftan çıkın. Bir saniye sakinleşelim mi? Bir saniye sakinleşelim. Vuramadım zaten, mermim de bitti. Bekle. Bekle abi, nereye gelsem adam, nereye çıksam adam. Ne güzel oyun başlangıcı kardeşim. Hemen like atıp abone olunur, öyle başlangıç. Hocam kask mask da buldum. Şu saatten sonra boost'umu fuller, içinden geçerim herkesin. Şöyle dışarıya bir bakış atalım. Orada bir beyazlı var ama çok açıkta kaldık. Canımız da full değil. Fazla atraksiyona girmeyelim. Bak zaten etrafta koşturuyorlar. Sağımdan ses duydum, bekle. Sağımdan ses duydum. Tehlikeli buralar. Bak etrafta kıpır kıpır geziyorsun. Rage Rambo mu? Hocam sinirli Rambo'ya bayılırım. Sylvester Stallone'nin hastasıyım. Bekle, buradaki loot'u değiştirelim. Saygı her zaman bir tık öne geçirebilir bizi ama buradaki killleri kaçırdık galiba. Oğlum öldürmeyin birbirinizi. Öldürmeyin lan birbirinizi, geliyorum. Vallahi birisini katlettiler. Selamünaleyküm. Orada birisini gördüm. Sen, sen bekleyebilirsin diye öbürüne bakayım dedim. Öbürü kaçtı. Görüyor musun? Senin yüzünden her tarafı kırdık yıktık. Ama bu kili çalmanın bedelini çok fena ödedi. O da geldi. O da geldiyse bayılırım. Ama sen öldün diye bırakıyorum. A K sıkıyoruz. Kristal doksan beş. Hocam bu nickname'i neye borçluyuz? Gerçekten kristallere özel bilgisi olabilir. yedinci kilimiz oldu. Hala o taraftan inenler, bir saniye bekle. Şu duvar engellemesi beni bitirecek. Rabia'cığım sen de gittin. Hala paraşütle inenler var. Odaklanamıyorum bir türlü nereye bakacağıma. Baba çok güzel zıpırdıyorsun, aşağı inme. Aşağı inme, mermilerin tutsağı olursun. Bir kill çekseydik şuradan da hile deselerdi zevkten kudursaydım. Şu tarafa geçelim abi. Bu tarafta güzel bir nokta var. Burada oynamayı seviyorum ve böyle kardeşleri de gelir gelmez vurmayı. Kardeş dedim ama Göksel Hanım merhabalar, nasılsınız? Allah çok şükür, çok şükür, hamdolsun. Bu taraftan beş kişi daha var. Birisini de burada yemiş. Abi diyor ben diyor burada diyor pustum diyor, beni kaldırılmasını bekledim diyor. Yüksek King, yüksek pink diye okudum. Allah kimseyi internetsizlikle sınamasın. Çok yakın zamanda evimde internet gelecek. Kendi evimde istediğim setupta canlı yayınlara ve bolca videolarla sizlere geri döneceğim. Şimdi abi şurada bir molotofum var. Bunu alır tutarsan senin hayrına. Tutmazsan işleri sıkıntıya sokarsın. Ama yanıyorsun. Yandığın anda da kaçıyorsun. Çok ayıp. Nereye kaçtın? Abi kaçamıyordu. O kadar yandı. Arkamdan bir paraşüt geldi. Hocam nereye indiniz? Bak havada indi bak. O ne lan?
Niye ben düşürdüm gözükmedi? Salak aşağı düşerek öldü. Allah seni kahretmesin. Havada mermi yiyip aşağı düşerek ölmek de anca C R yediye yakışan bir hareketti. Şimdi hocam molotofları yemedi bunlar ama bütün her şeyi harcadık. Diamondoğlu ben böyle geldim. İçerideyim artık, sizinle oynayabilirim. Neredesiniz? Ayak sesini de yani gerçekten algılamak çok zor. O kadar iyi pusuyorlar ki bak buraya sis açmış bir tanesi. Şu sise bombayla bir giriş yapabiliriz gibi geliyor bana. Çok güzel bombalarım var. Üstten de ses geliyor. Burada mısın? Şu tarafta bir yerdesin. Yok orada değilmiş. Bu sisin içinde biri var mıdır acaba? Aha geldi. Hoş geldin lan. Allah iki bunlar. Tut bakayım şu bombayı. Çok güzel tuttum Malcolm'u. Hocam siz neredesiniz? Burada mısınız? Allah! Yapma. Yalandan ölme kardeşim şimdi. Vallahi hile deseler de. Her şeyi deseler de haklılar. Ben de olsam ben de bir kıllanırdım bu vuruştan sonra. Sis içi vuruş nedir kardeşim? Son bir kişi var. Bölgeye gidelim. Bölgemizi açalım. Ondan sonra son kişiyi buluruz ya da o gelir derken burada bekliyormuş. Bak ala gavata bak. Ben etrafı temizleyeyim. Sen gel burada abi ben bölgeyi açıyorum. Senin yerine loot'u yapacağım. Yakışır mı? on dört kill almış Barış abim. Bırakır mı sana loot'u? Bir de P doksan almış. Ölmeden loot'u almayı ve bölgeyi temizlemeyi başardık. Uzun zamandır da olmuyordu bu. Neyse kısmet bugüneymiş. Devam edelim. Vallahi buralarda birisi var. Aşağıda birbirlerini katlediyorlar. Lan durun durun. Adam kaldırsın arkadaşını. Bak nasıl yiyor bak. Hemen nasıl yiyor. Benim geldiğimi görmezmiş gibi hala ona sıkıyor. Malko. Hatırladım seni. Ben buna niye Malko diyorum bilmiyorum ama öyle diyesim var. Bunun arkadaşıyla eşi dostu bir şeyi de gelebilir. Ayık olalım abi. Bu noktada her kill çok önemli. Rekor bir maç olabilir. Baksana bayağı da sürüklenmiş. Bunun arkadaşı var ya. Bir daha kaldırırsan ve bir daha ölürsen gerçekten çok dalga geçerim seninle Malko. İkinci öldürüşüm artık üçte sıkar. Pochinki'nin içi temiz gibi ama yani buralardan başka da gidecek yer yok. Arkadan ses geliyor. Burada da bir delikanlı var. Louis Vuitton. Hocam isminiz bana marka gibi geldi. Marka sponsorluk aldıysanız haberimiz olsun. Hocam korna falan basıyorum bak havada geziyor. Lan ne orada geziyorsun? Ne yapıyorsun öyle gezenerek? Beyefendi gerçekten oynayacağınız oyuna sokayım be. Geliyorsunuz Pochinki'nin içinde geziyorsunuz, biz gelince oynamıyorsunuz. Bak kaçtı. E, geleceğim yanına, geleceğim. Şöyle molotoflarla bezdirmemiz lazım o tarafı. Bu tarafa geliyorum, o taraftan ses geliyor. Lan nereye pustun? Allah aşkına çık bizi uğraştırma be. Bak ne yapıyor bak. Allah seni kahretmesin. Bak kendini nasıl rezil etti. Bak dızcı bu dızcı. Hocam güzel bir on yedinci kilo oldu. Bu kadar kaçabildi. Biz şu bölgeye geri dönelim. Oradan da ses geliyordu. Yalnız iki taraf arasında mekik dokuyarak saçma sapan üç kill aldık. Şimdi buradan da biraz daha çekersek lokum olacak. Var mı kimse? Selamünaleyküm. Kimse yok mu? Vallahi ses geliyor içeriden. Baba oynayacak mıyız? Bak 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 duruşa bak. Allah'ın belası bak. Bir de köşeye sinmiş. Aha paraşüt indi. Arkadaşlarım da çağırmış. Beyefendi arkadaşınız varsa kurban olurum onlara. Şimdi bu büyük ihtimalle çatıda birkaç bomba hamlesiyle bunu böyle biraz caydırabiliriz diye düşünüyorum. Bak öbür tarafa da geçmiş. Çok timingde atmak lazım. Tut bakalım. Nasıl suratında patlamadı. Orada bir yerdesin işte oğlum. Nereye kaçacaksın? Bir tane daha geliyor. Kaçış yok ha bak. Tut şunu.
Abi ayak sesi oradan geliyor. Delireceğim. Şuraya çıkmayı da hiç beceremem. Bir daha deneyelim. Bir saniye bekleyin, yapacağım. Yapabiliyorum. Normalde parkurdayım. Geldim baba, oyna. Çık oyna. Çık Allah'ın belası. Yine Malko. Üçüncü kez be kardeşim. Yeter be. Bak bir de araç geliyor. Allah yine mı? Cumbarlıganlı mı? Bayılırım hocam. Üçsünüz sanki. Aha birisi aşağı atlayarak mı öldü? Yok ölmedi. Ama bunlar üç kişiydi. Eminim üç kişi gördüğümden sakinliğimizi koruyalım. Ben bunları yerim. Şöyle molotofu tut. Molotof güzel yakar. Çıkacak mısın? Çıkma, yakalanırsın. Bekle. Oradan birisi beyitledi. Tamam sensin bro. Sen de adını edin. Yalnız bomba mesafesinde üçüncüyü göremiyorum. Varsa piyasada bir de sıkıntı çıkartabilir. Boost'umuzu fullleyelim. Sakin kalalım. Bir tanesi molotofa gitti. Bir tane de içeriye doğru molotof atalım. Yangın yerine çevireceğim burayı. Yangın. Hepinizi içinden geçeceğim. Hocam buradaki noktada bu delikanlı kendini çok göstermeye başladı. Falanga diğer arkadaşın nerede, çıksın yoksa geleceğim. Ama artık siz sinirlerimle oynadınız, gelmem lazım abi. Ya bu kadar bekliyoruz, tamah gösteriyoruz hala. Gelmem ben abi, oynamam ben abi, gel. Nereye kaçtın? Ama böyle böyle çıkacaksan çok kolay gösterirsin. Sen de çok güzel bir bonus kill olursun hocam. Bayıldığımız senaryolar, bayıldığımız oyunlar çok güzel oldu. üç kişilik bir takımda şerbet gibi geldi gerçekten üstüne. Biraz P doksan mermisi bulsaydık iyiydi ama bulamadık. S K S'yi de canım çekiyor bence. Güzel bir oyuna renk katar. Bu aşamada iş yapar da diye düşünüyorum. Oğlum her Pochinki'den bu tarafa geldiğimde katma yaşıyorum. Yine mi birileri geldi buraya ya? Vallahi birileri var gibi. Sakinliğimizi koruyalım. Panda gelmiş, panda ayısı. Panda, aa evde de var, tamam. Şey yapmayın ya, ben bakmaya gelmiştim. Oğlum inanılmaz bir şekilde buraya adam geliyor. Bekle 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 bekle. Lan öldüm amına koyayım. Öldüm, sakin olun. Evet tamam tamam durduk. Sizsiniz. İki kişi sıkan vardı en az. Daha fazlası varsa da oynayacağız. Vallahi orada geziniyorlar. Bu ikisi de bu tarafa oynadı. E tabi gada geldiler damage vurunca. Şimdi ben sıkınca o gadınızı alacağım sizin. Bak bak sıkar sıkmaz hemen nasıl zıplıyor görüyor musun? O, bu zıplamaları çok güzel alacağız sizden. Yakınlaşma! Yakınlaşma, ne yapıyorsun? Yakınlaşırsan ay Kristal doksan beş seni de hatırladım. Yakınlaşırsan mevlüt okurum sana, mevlüt. Oo reisim iyice yaklaşmış, bombalara çalışıyor. Yalnız kötü atmıyor bombaları. Biz de bir bomba çalışalım. Bakalım kim kiminkine daha iyi yetiştirebilecek. Tut bakayım şunu, güzel bomba bu. Tutmadın mı? Bu tarafa doğru geldim. Ama o da çok güzel atıyor bombaları. Hareketli hareketli atıyor bak. Bak bak ağzımın içine attı bak hele pezevenk. Tamam sensin bro. Arkadaşını öldürdüm ya, biraz gerildi. Ama fightlarsan fightlarım. Bir tur atalım abi. Bu canı bu şekilde dolduralım. Bu konumu çok beğenmedim. Bomba mesafesi sıkıntı. Şöyle hayga geçtim ama abi geçmeme izin vermiyor ki. Hemen sıkıyor. Hemen sıkıyor. Ben sıktım mı diyor abi diye niye topak attılar diyor. Kendini kaldırması var. Acilen gitmemiz lazım. Yani şok cihazını da benden başka birisi kullanınca canım sıkılıyor. Geliyorum beyefendi üstünüze doğru. Yalnız kendini kaldırdı ve hareket ediyor. Lan bir tane mermiye, bir tane. Allah Allah Allah.
Sakin. Bir takım daha geldi. Yani arkamdan araç geçiyor. El Fatiha. Ne olur görme. Ne olur görme. Sen nereden geldin? Yine mi sen be? Abi kendimi kaldırmam lazım. Büyük sıkıntı. Sağa geliyor, sol geliyor. Çok büyük sıkıntı. Allah'ım sen yardım et. Çıkarız biz bu çukurdan. Çıkarız biz bu çukurdan. Bak tavaya geliyor. Ulan sen bana tava atacak adam mısın sen ha? Sen bana tava atacak adam mısın ulan sen bana Yunus? Yunus seni var ya çok kötü öldüreceğim, bekle. Bekle arkadaşına da dönüp sıkacağım. Allah'ım ben nerelerdeyim, bu canda neler yapıyorum, kaç. Kaç kurtar götü. Allah kahretmesin, bekle. Bekle, sakiniz sakiniz. Hallettik. Yunus'u kaldırırlar büyük ihtimalle. Solda kristal mi vardı? Bir bok vardı. Sağda başkası var. Abi burası neymiş böyle ya? Allah'ım esirgesin. Bu kadar kill hayatımda almadım bu oyunda buradan. Bir de hala bomba bomba çalışıyorlar bir de. Birader erkek senin tek tek gelin lan. Lan tek tek de gelmeyin. Şu an büyük sıkıntıdayım. Elim ayağım titriyor. Abi bomba bomba çalışıyorlar ya. Biz burada ne yapacağız? Bak bak bir de devamlı açı değiştirmeler. Aa kaçtılar. Ne oldu, yemedi mi lan trek? Abi şuradan araca doğru geldim ama o tarafta hala hareket ediyorlar. Devamlı konum değiştirdikleri için de strese sokuyorum kendimi. İki kişiler, bir de yol ortası bekliyorum yani. Bir başka bir araç gelse göte geleceğiz. Baksana nasıl kıpır kıpır geliyor bak. Abi ben bindim, bir açı değiştirelim dediğim anda arkamdan bir U A Z. Abi ben bunun peşine takılıp gidiyorum. Allah'a emanet olun. Yani bunlarla o sabaha kadar oynatsak bunlar gösterecek delikanlılar değil. Bu U A Z nereye gidiyor merakla bekliyorum. Abi solda buggy var. Bir kasmalar gerçekleşti. Ev yine dolu. Abi ne güzel oyun be. Herkes bize sıkıyor be. Ulan birbirine sıkan yok ha bak. Herkes bana, burada yatan biri var. Allah! Sevdim senaryo iki. Geldim. Geldim oynarım. Siz sıkarsanız ben de oynarım. Çok güzel düştün. Sen çok güzel düştün. Çekmem lazım. Arkada adam var. Solda adam var. Bekle. Bekle, sen kaçamayacaksın. Bekle. Rock Bro. Senin de içinden geçtim kardeşim. Güzel bir yirmi yedi kilo oldu. Arkaya çaldırmadık. Şu kayanın orada yatan adam vardı. Ona dikkatli olmamız lazım. Her an bizim her açığımızdan faydalanabilir. Bomba yetiştiremez ama belki bir denersek olurdu. Gösterir mi diye bakıyorum ama şu anda çok bombaya attı, bombaya bak. Puh, Allah belanı vermesin seni. Sıçtın muhabbetin içine. Gel. Gel fight'la gel. Allah Allah. Bir de yalandan ölmeler. Şok cihazıyla kendini kaldırmaya çalışmalar bilmem neler. Hemen bitirmemiz lazım. Hem arka kili çalabilir hem şok cihazı var. Beyefendi kendinize çok iyi bakın. Sizin kilinizi çekiyorum ama o taraf hala ev sıkıyor bana. Bir de Poçinki'dekiler de geliyor olabilir. Mükemmel bir maç oluyor, mükemmel. Çok yavaş başladık ama müthiş hızlandı. Bu noktadan sonra tamamen win'e odaklanacağım. Ama bu win'e odaklanacağım demem de kill'leri bırakacağım anlamına gelmez. Fightlamak isteyenle fightlanır bro. Abi burada da bir araç var. Buradaki evleri de birisi almış lan. Lan adım atacak yer yok. Bu neymiş be burası be? Ulan kaçıncı circle'dayız da bu kadar herkes bir yerde toplandı. Yalnız onlar sıkıntı abi. Araca bir geliyor bir tanesi, gördüm. Kaçma. Kaçma gel fightlayalım gel. Abi gidiyor. Lan nereye gidiyorsunuz?
Acaba şuradan bir yerden dursam açı verirler mi bana? Lan karşıdaki evlere mi push attı bunlar acaba? Vallahi silah sesi geliyor. Lan bunlar birbirine girdi. Allah sizi kahretmesin ya. Yiyeceğiniz bok mu lan bu sizin? Bak bak ben burada dururken gittiler oraya kafa attılar. Bak birini de düşürmüş. Çeker miyiz acaba bir kill şuradan? Aa vallahi bir tane vurdum ama gelmedi. Şurada aşağıda bir kıvırgak var. Ona da biraz body vurdum. Şu an oyunun kaderini bayağı değiştirmiş olabilirim ama buradan kill çalmamız mümkün değil. Şu buggy ile olaya dahil olalım. Bu arada kardeşim buggy'yi kullanıyorsan skiniyle kullanacaksın. Brapin nokta com'da ucuz fiyata siz de U C yükleyebilir. Böyle skinleri elde edebilirsiniz. Geldim. Yalnız hiç kimse bana bakmıyor. Birbirinizi mi öldürdünüz? Ne yaptınız? Selamünaleyküm. Kimse yok mu lan? Vallahi şuraya şöyle bir flash atayım. Ben bu flash'ın içinden geçerim dedim anda flash buraya düştü. <laughs> Amına koyayım şu flash nasıl buraya düştü yani? Selamünaleyküm. Bak bomba çekiyor. Yerim senin bombanı. Yanlış yere attın. Rage Rambo seni hatırladım. Arkadaşın seni kurtarmaya gelmeyecek mi? O da bomba çalışıyor. Bunlar tehlikeli bir ikili. Ama biz bu ikilileri çok oynadık bro. Biri düştüğü için şu an kafam çok rahat. bir ve bir de tehlikenin ta kendisiyim. Üstüne gelir içinden geçer her taraftan oynarım sana. Ay, iki Türk kardeşimiz gitti. Buradan bir Ruaz çıktı. Allah'ım böyle oyunu herkese nasip etsin. Gel baba M dört spreyi otur. Çok güzel yedin headshot'ı, düş. Düşmen lazım ama çok güzel yedin headshot'ı. Araç da yanıyor. Baba yanman lazım. A W M'yi kim sıktı bana? Alan geldi. Allah'ım. Neler oluyor Allah'ım. Çok güzel maç. O tarafta fightlar, oradan birini çekmeye çalışıyorlar. Bir nefes alaydım bir saniye. Şunu çekmem lazım. Beleş kile bayılırım. Elar abi gittin. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. İbine oraya ölüp de ne yapacaktın? Bak oradan biri sıkıyor. Oradan yerden biri sıkıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Bak çaldırdık kilo. otuz birinci kill işte cenabet abi. Olmayınca olmuyor. Sakinleşelim. Kill önemli değil. Win'e odaklanalım. Herkes her şeyi görüyor zaten. Bir saniye sakinleştik. Şuradan ufak bir loot daha. Abi nasıl bir oyun bu, nasıl? Şu an için gerçekten alana gireceğim herhangi bir senaryoda da üst taraf beni müthiş darlayacak. O tarafta sıkıntılar var. Şu buggy ile çıkalım dedim. Bunun tekeri yok. Abi oradan birisi A W M ile direkt bir de deniyor biz oynadığımız zaman. Boost'u tam olarak fullleyip sağlam bir şekilde çıkmak lazım ama evler doluysa her türlü çıkışımız çok zor olacak. Orası sislendi. Onlar da alana girmeye çalışıyor büyük ihtimalle. Yeni alan da bayağı uzak. Abi şöyle bir sis atıp benim magi ile çıkmaktan başka şansım yok. Genişten alacağım. Orada bir araç var. O araç da benim bıraktığım araçlar. Buradan güzel bir görüş açısı verirse onları indirebiliriz ama bak çok uzaktalar. Hala benim araçlarla gidiyorlar. Oğlum mevzu skin değil, yetenek yetenek. Hepinizin içinden geçeceğim. Hocam çıkalım biz buradan ama. Buradan çıkmadığımı dersen senaryoda büyük sıkıntı. Groza'yı her şeyi reloadladım. Şuradan genişten almamız lazım. Büyük ihtimalle bunlar bir de sıkar. Sıkmadan durmaz. Önümüzdeki evler boş ama daha iyi bir konum lazım. Sıkmayın oğlum, sıkmayın. Babanız bir şey anlatıyor. Bitecek. Hepinizin işi bitecek bu maç. Vallahi yeni alanı da yani öyle bir yere attı ki şu noktada oynayacağımız her yer çok riskli. Büyük ihtimalle buradaki tepe birazdan alan dışında kalacak ama yeni killleri biraz toplayabiliriz gibi buradan. Şöyle bir etrafı kolaçan edelim. Buralar güzel konumlar. O ne?
Birisini gördüm bak, kit basıyor bak. Bak kit basıyor bak, o kadar açıkta kit basıyor can kuş. otuz birinci kilim sen ol istemezdim. Ama sağlık olsun, güzel oldu. Biraz buradan etrafa bakalım. Sanki artık herkes bir noktada girebilmiş gibi alana. Aa, bence geri geri çıkalım. Yeni alan burası değil ve kalmayacak. Yunus birini vurdu. Onları bulmamız lazım. Allah, soldaki evlerden ses geliyor. Orası da alan dışı. Şu dağdan belki güzel bir konum bulabilirim. Ya birbirlerini öldürüyorlar ama şu anda dediğim gibi öyle oyuncular kaldı ki hiç göstermiyor kimse. Şimdi seni gördüm. Orada bir tanesi evde gir çık yapıyor. Bu tarafa çıkarsa alabiliriz. Orada birisi daha var. İki kişi mi bunlar acaba? Alan öyle bir zamanlamada öyle kötü bir yerde ki şu anda. Bak bunlar çıkıyor, hala da benim aracımı kullanıyorlar. Siz çıkacak benim aracımı kullanacak adamlar mısınız? Bekle, mermi yedin. Senin o tütmelerini, senin oradan kaçmalarını yerim. Kaçmaların nasıl düşmüyor ya? Abi o kadar yiyip nasıl düşmezsin? İnanılmaz gerçekten. Bak bu da buradan bakıyor. Bunlar iki kişi abi. Bunlar iki kişi, o da headshot'ı yedi. Ama buradan fightlamak mantıklı değil. on saniye kaldı alanın kapanmasına. Yeni alanda kapışmak üzere abi. Bunlar beni en çok yoran ekip büyük ihtimalle. Sabahtan beri Pochinki'den beri uğraştıklarım olabilir. Şu önümdeki evlerde bitecek gibi oyun ama bir kolaçan etmemiz lazım. O ikilinin dışında birisi var, gördüm. Sağda tepeye doğru çıkıyor. Alan dışına doğru çıkıyor. Oğlum nereye kaçtın? Çık lan, fightlayalım hemen. Diğer ikili gelip ağzımıza sıçacak. Bak girdiler ya. Bagiller girdi, evleri aldı. Abi sanki evler değil de şuradan oynasak daha iyi olur gibi. Buradaki low'u çok güzel kullanırız. Hem sağımızı hem solumuzu görür hem de savunuruz gibi geliyor. Bir göstersene bana delikanlı. Bir göstersene, bir şey deneyeceğim. Abi onlar hiç göstermiyor. Şu sağdakini alana sokmayalım. Gördüm onu. Çok güzel gördüm. Alan dışında da kalmış. Sakin ol. Kendini bana doğru bırak. Çok güzel düştün Kerim. Kerim çok güzel de öldün. Oo, kaldık yirmi iki. Sen nereye çıkıyorsun Yunus? Hatırladım seni. O tavayı götüne sokacağım Yunus. Yersin böyle mermileri Yunus. Sakinleştin mi şimdi? Şimdi sakinleştiysen bekle. Gel oynayalım gel. Gel bir ve bir sana neler yapacağımı göstereyim gel. Oğlum sana bu oyunu yar eder miyim ben? Bu kristal olabilir. İki kere öldürdüm. Büyük ihtimalle o vurmuştu beni diye hatırlıyorum. Adamı iki kere düşürdük. Paraşütten atlayıp atlayıp kafamıza geliyordu. Bunların sonu çok kötü olacak çok. Abi şöyle bir buggy fake'i verelim. Alan kapansın diye bekledim yani sırf şuna beleş oyun vermeyeyim diye fake'i attım. Bakalım çıkacak mı bu noktada? Çıkarsa çok avantajlı olur benim için. Çıkmazsa yani alana bile bırakabilir kendini. Kill'in gitmesini istemiyorum alana. Ama vallahi çıktı. Vallahi çıktın. Vallahi çıktın, ağzına yüzüne yedin mermiyi. Ama sen bomba mesafesine geldin, farkında değilsin. Barış abi molotofları cerrah gibi koyar, cerrah. Çıkacaksın oradan. Ya da yanacaksın ya da kafana mermi yiyeceksin. Bekle, yanıyorsun. Yanıyorsun. Barış bra. otuz dört kill kardeş. Tabii ki One Man Squad.
Tam of sesim kısıldı. Tam beş bin dokuz yüz kırk hasarla otuz dört kill almayı başardık. Gerçekten elim kolum tutmuyor. O kadar zor bir maçtı ama sonuca gitmeyi başardık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.